Merhaba arkadaşlar, YouTube kanalıma hoş geldiniz. on Haziran iki bin yirmi iki günlerden Cuma arkadaşlar, hayırlı cumalar. Arkadaşlar çay yolundayız. üç katlı triplex evimiz var. Villa tarzı villa. Mustakil. Buraya dikey baca uygulaması yaptık arkadaşlar. dokuz metre. Üstümüzde burası giriş, bodrum kat dediğimiz. Buranın üstünde iki kat artı çatı var. üç üç iki kat altı metre, iki metrede ee, çatı var. sekiz metre arkadaşlar. iki tane kırk beş derece yarımşar metreden dokuz metre, dokuz otuz bacamız var. on metre atıyor bu Baymak Doğatek kombimiz. kırk iki K V Baymak Doğatek arkadaşlar, otuz beş binlik. Buraya fazlasıyla yeterli. Eski bacalı kombimiz vardı. Onu sökerek şöyle ocağımızın bağlantısını yaptık. Acil kesme vanalarımız, flexlerimiz, kombimizin alt montaj bağlantıları. Buranın dolabı var. Birazdan dolabı takmadan videoyu çekmek istedim. Burada ne gibi bir işlem yaptık? Mustakil evlerde, villa tarzı evlerde neler yapılıyor onu göstereceğim birazdan. Kombimizin burası böyle arkadaşlar. Şöyle dışarı çıktığımızda acil kesme vanamız, servis hattı vanamız dediğimiz burasıydı arkadaşlar. Böyle yerlerde eğer ki saatimiz buradaysa, hemen vananın üstündeyse saatimiz buraya kaynaksız parça olarak oluyor. Ama burada saatimiz şöyle burada olduğu için şöyle arkadaşlar, saat de değişecek zaten, eskimiş, ona göre yaptık. Saatimiz eğer ki servis hattı vanasından uzaktaysa burası kaynaklı, patent dirsekten şöyle kaynaklı istiyor Başkent Gaz. Burada eski dişli borular vardı. Dişli borularımızı sökerek Mahmut kardeşimize çekeyim şöyle, maşallah sırtlandı eski bacalı kombimiz. Şöyle burasını kaynaklı yaptık arkadaşlar. Eğer ki saatini servis hattı vanasından buradan uzaktaysa kesinlikle Ankara'da kaynaklı isteniyor. Şöyle konik rekor. Şöyle topraklama hattı yaptık. Bakır çubuk çaktık. Görüyorsunuz. Buradan böyle kılıfla beraber cırt kelepçe şöyle puntalı kaynaklı topraklama hattımızı yaptık. Burası da böyle arkadaşlar. Mustakil evlerde, villa tarzı evlerde böyle saat kutusu istiyorlar. Bilginiz olsun. Dediğim gibi buralar kaynaklı olacak. Yeni yaptık buraları. Şöyle. Ve artı e, doğalgaz borumuz depodan geçiyordu. Şöyle depodan geçtiği için de arkadaşlar deponun kapısına çelikli menfez. Şöyle havalandırma menfezi istiyorlar. Sacdonda spiral taşımızla keserek oraya menfezimizi de yaptık. Şöyle dışarıdan dikey bacamızın ucunu da göstereyim size arkadaşlar. Baymak Doğatek kırk iki K V.
Buradan görünüyor mu? Az bir geriden arkadaşlar göstereyim. Buradan görünüyor. Arkadaşlar bizim kombimiz şu girişin bir alt katında üç metre giriş kat, üç metre onun üstü. Dikey bacamızda görüyorsunuz orada arkadaşlar. Şöyle yakınlaştırayım. Çatıdan da çektim az önce. Şöyle dikey baca. Antenin hemen orada arkadaşlar. Şöyle. Oradan dokuz metre baca uygulaması yaptık. Böyle e, müstakil evleri çok seviyorum ben arkadaşlar. Yemyeşil çiçekler, meyveler, kayısılar. Sağ olsun abim kirazlar ikram etti, yedik. Burası böyle. Ankara'da bu tarz işlerinizde kombi, tesisat, proje gibi işlerinizde kesinlikle bizden teklif ve fiyat almadan karar vermeyin arkadaşlar. üç gün önce yine buradaydık. Türk Konut'ta yine bir villaya böyle triplex. O da bodrum kattan çıktı. Baca muhafaza falan yaptık. Videolarımız arasında var. Bu tarz evlerinizde kesinlikle Baymak Duotek kırk iki K V almalısınız diyorum. Gerçekten çok güzel bir kombi. Sıkıntısız. Gönül rahatlığıyla alıp kullanabilirsiniz. Arkadaşlar etrafı da çekeyim şöyle doğayı. Burası böyle. Mustakil evlerde rekor kaynaklı. Eğer ki saatimizi girişi kapatmasaydı tabii ki illaki kaynaklı olunca fiyat da artıyor. Kaynaklı parça yapmaya gerek yoktu. Şu giriş biraz daha geniş olsaydı saatimizi oraya götürecektik. O zaman böyle kaynaklı parçaya gerek yoktu arkadaşlar. Maşallah kirazlarda görüyorsunuz. Şöyle girişimiz mutfağımızdan. Dediğim gibi oraya acil kesme vanamızı koyduk. Vanamız kombimizin vanası. Burada dolabı var, takacağız. Dikey baca dokuz metre. Ankara'da kombi işi bizim işimiz iddia ediyoruz. Kesinlikle bizden teklif ve fiyat almadan karar vermeyin. Yoğuşma giderimiz de P P R C boruyla şöyle alarak kombimizin altına çatal attık. Lavabomuzun altına lavabo giderimize verdik. Havalığımızı koyduk buraya. iki amper sigortamızı taktık. Lütfen YouTube kanalıma abone olmayı, videolarımızı beğenmeyi unutmayın arkadaşlar. Herkese iyi günler diliyorum. Kombi ihtiyacınız varsa kesinlikle teklif almadan karar vermeyin arkadaşlar. Zor işler bizim işimiz. İmkansız diye bir şey yoktur. İmkansızı başardık. Mucizeye çözüm arıyoruz. Çözümü de buluruz. Yani biraz zamanımız alır ama buluruz. İmkansız diye bir şey yok. Arkadaşlar. Herkese iyi günler diliyorum. Abicim hayırlı olsun. Sana da yeni geldin. Sağ ol abicim. İyi günler de kullan. İyi günler arkadaşlar.